Önceki çalışmalarımızda Photoshop için aldığımız resimleri Photoshop'un bizim için önceden hazırladığı Actions panelindeki bazı eylemlerle değiştirebildiğimizi görmüştük. Kendimiz de buradan action'lar yazabiliyorduk. Örneğin şu anda ben fotoğrafları siyah beyaza dönüştüren bir eylem hazırladım. Ve bunu tek bir resim üzerinde değil de birden fazla resim üstüne uygulamak istiyorum. Action panelinde siyah beyaz grubu seçildikten sonra veya alt tarafındaki siyah beyaz çevirme action'ı seçildikten sonra File menüsünden Automate ve Batch yani toplu iş penceresini açıyorum. Burada gördüğünüz gibi hareket edecek action'ın ne olduğu belli. Daha sonra da kaynak olarak bir folder seçiyorum. Benim resimlerimin bulunduğu folder masa üstünde toplu iş klasörü altında. Tamam diyorum. Gerekli ayarları buradan verdikten sonra da bu batch penceresine OK diyerek işlemin gidişatını izliyorum. Gördüğünüz gibi o klasör içindeki bütün resimleri tek tek açarak biraz önce yazdığımız action'da olan özellikleri buradaki resimlerin hepsine tek tek verdi ve bütün resimlerimiz eylemdeki gibi siyah beyaz oldu.